Dışarıya çıkacağız. Çıkmadan önce sadece ben mi hissediyorum ki bilmiyorum. Her seferinde oluyor bu. Öyle pislikleri kaldırdığım zaman kaşıntılar, her zaman aynı yerler, başımda, ayağımda, kollarımda. Hiç şaşmıyor. Bunu bilerek yapıyorlar. Komşunun penceresinin dibine de yapıyorlar. Kanser edilmeden önce. Sağlık ocağının dışına da yapıyorlar. Başka kimsenin bunu hissetmemesi mümkün değil. Alerji kaşıntıları gibi. Ve bu şeyleri araştırıyorum ben. Senelerce yaşayabiliyorlar. Toprakta, o pisliklerde. Bilmiş olun ki yeni diktikleri binalarda harçlara da bunları katıyorlar. Sonradan dışarı çıkmak üzere bunu gözlerimle gördüm, kamerayla kaydettim. Aynen bu millet. Sokakta geçerken de kapıyorsunuz. Hastanelerde de, her yerde bu şeyler. Necis olmayan bir hayvan. Çıkıyoruz geziye. Avlama gelmiyor. Aferin kızım, öyle yap. Kedi yol ortasında. Aferin kızım, öyle yap. Aferin kızım, öyle yap. Nasıl oynatıyorlar bakın yani. <laughs> Nasıl üzerimize üzerimize. Dur dur, yeni kedi edindim pencerenin karşısına. Oralara bastım diye ayakkabıma da bulaşmış. Şimdi ayağım kaşınıyor.
Bu nedir peki? Bu yaprak mı?
Tesadüf.
Ha, ceviz. Ay, oturmuyor.
Hayır. Demin de balkon, pardon, pencereden bakarken kendini gösterdi. Tesadüfen ilk defa gördüğüm biri köpekle buradan geçti. Tekrar çıkışta gözlemlendik. Bir hareket beklenebilir mi? Olabilir. Sırtımı döndüm, bir avlama. Tesadüftür.
Abi ya. Şaşmaz. İki tane aynı zamanda o herifle. Biri şimdi geçti, yaya geçidi. Geçen gelişimizde çektim. Kedilerle bastırmışlardı.
Pitbull seni yener. Pitbull seni yener. Pitbull seni yener.
İlacını aldın mı? Alaska kurdu. Bu iklime çok uygun. Böyle yok tekrar sil bastan. O <laughs> hayvanın türlerine bakın yani. Kuzununkinden çok. Hep parazit kaynıyor. Ondan sonra biz zalimmişik. Onu bu iklimde besleyip oraya seren ilaçlamayla o değil. Kulaklıkla frekans dinliyorum. Şuradan bir tohum aldık. İçeride köpek barındırıyor. O ufak sıçan müthiş sesli tiplerden. Raf, raf, raf diye bana saldırdı. Kimseye saldırmıyor orada. Ben de dedim ki bizim orada bir cin var, içine girmiş. Kesinlikle. Ve oradaki sahibi dişi ise bir marifet yapmışlar gibi şeytani şeytani sırıtıyor. Bir şey aldığıma bin pişman oldum. Bir daha almam. Alan da hata yapar. Emin olun o devasa hayvanın ki şimdi yok. Çekince çekmişler. Onunla bağlantılıdır.
Ömer, benim elimi tut. Nereye gidiyorsun?
Çektiğimden haberi vardı. Kesinlikle. Hanım o benkte oturuyor.
Ve kedi gönderdiler yanına. Eve gideceğimiz zaman senaryolar var. Buradayım. Ne oldu? Kedi geldi ya. Bilmiyoruz. Biri pencerede gözetliyor. Biri balkonda. Ya bu otobüs geçerken. Abla mahallesini göremiyoruz. Nerede biliyorum, gördük geçerken. Marmaray'ın girişinde. Fakat aşağıda, duvarın aşağısında. İçeride hapşu hapşu gidiyorum. Ve kapıda da bir olaylar vardı. Nedeni bu. Tekrar yıkmış. Buradan çekiyor. Tekrar yıkmış ve tekrar bu tip sinekler sahnede. Tekrar yırtmış ve Allah'ım ya. Tekrar yırtmış, tekrar bir şey açıldı oradan cereyan yapsın diye. Zatürre olayım diye. Zaten hasta olacaktı. Zaten ölecekti. Boksa döşedin mi? Olabilir. Onurla ben mi? Ya sen ya anan. Ya şu cadı.